Bugün günlerden güzel bir gün. Arjantinli couple'ımızla beraberiz. Bakın buradalar, bakın bakın bakın. Bakın kimler gelmiş.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Evet, çok güzel bir hafta sonu olacak. Yeni bir vlogdan herkese merhabalar. Gidiyoruz. Turkish dinner yapacağız. Ondan sonrasında ee, gezmeye gideceğiz. Mekana çıkacağız. Alkol içeceğiz. Onları biraz gezdireceğim. Şimdi Turkish dinner'a gidiyoruz. Bakalım ilk izlenimleri nasıl olacak. Biraz Türk kültürünü diğer kültürlere aşina etmek istiyorum. Aşılamam lazım. Gelişmesi lazım. Anladın mı? Evet. Are you guys exciting to try? <laughs> Wait, bro. <laughs> Exciting to try Turkish dishes tonight?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, okay. I, I will pick
Definitely we want to try the one of your city.
uh, I will pick you the best best one. So we we play like this. Give your hand. Give your hand. And then this. Narından giyek mi? Yeah, you play, I will record you.
You dance like that?
Red wine.
Yeah.
Red wine.
It is red or white?
We have the best wine in the world. Huh.
That's assertive bro. En iyi wine olduklarını onu da söylüyorlar. What about Turkish wine, guys? Turkish wines. Who is better?
Turkish what?
<laughs> Turkish wines.
Ah, no.
Do you think Turkish wine is is no
Argentinian wine.
Yeah, I'm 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 gonna ask uh, my subscribers and then they are gonna reply, of course Turkish.
way that
<laughs> Evet arkadaşlar, neredeyiz? Lezzet restorandayız. Şimdi burada deneyeceğiz. Burası da güzelmiş ha. Ee, Türk Türk yemeklerinden birkaç bir şey deneyeceğiz. Bir baklava yesinler, bir künefe gömsünler bakalım. Lahmacun falan. Evet, restorandayız. Lezzet. Ama nereye gidiyorlar bilmiyorum. Hello guys. Restaurant's here. <laughs> Hadi bakalım, gelin hep beraber lezzete girelim. Randevumuz yok ama şöyle güzel bir bar bizi karşılıyor. <laughs> Look at this guy. Look at this guy.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Seni buralarda görmek çok güzel.
Görmek vallahi çok güzel oldu seninle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hi, welcome.
I
Çok güzel bir ambiyansı var. Evet arkadaşlar. Matias, what are you eating?
this Istanbul Kuzu.
İstanbul kuzu. Evet arkadaşlar, İstanbul kuzumuz burada. Ben chicken aldım.
Curry.
Did you remember the name of this?
No.
Pilav, pilav, pilav.
Pilav. Pilav.
Happy? So how, how, how's the rate? Out of ten? ten out of ten? Perfect guys. Evet arkadaşlar. Section eight'e gidiyoruz. Kaçalım buradan be oğlum be. Eh be, yediniz bizi bu oğlum. Say hi bro. Siktir edin bunları. Ee, <laughs> mekana gidiyoruz şimdi. Orada Türk bir arkadaşımla buluşacağım. Güzel bir gece olacak. Geceden görüntüleri de çekeriz size. Şu an Chinatown'dayız. Chinatown buranın bir caddesi. Ne bağırıyorsun amına koyayım? Salak saçma işler. Neyse, şimdi biraz caddeyi göstereyim arkadaşlar size. Burası Chinatown diye geçiyor, bir tane cadde şehrin içinde. Bakın böyle ışıklar var. Bu yüzden Chinatown ismi. Böyle gidiyor. Biz nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Şöyle bir yere gideceğiz herhalde. Burası olması lazım. Here. Şimdi şöyle burada aşırı sıra varmış. Ama kardeşiniz her zaman akıllı olduğu için bir tane arkadaşımız önde bekliyor. Hemen biz sıraya dahil olup gireceğiz. Yani biliyorsunuz biz her zaman zekiyiz yani. Evet arkadaşlar. Everyone is happy for the night.
Everyone is ready.
How was how was the, what are you gonna say for food?
Happy. ten of ten.
Teşekkürler.
Eleven.
eleven of ten.
Teşekkürler.
Eh, teşekkürler.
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 Again, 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 again.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Öğrettim onlara. Biliyorlar artık nasıl olması gerektiğini. Çok güzel şimdi. İçeriği de göstereyim size. Girmeden. Bakın. I will see you inside. Arkadaşlar. Melbourne'de Mutlu Pazarlar adlı başlığımız. Herkes çok mutlu gördüğünüz gibi. Yağmur yağsa da herkes günlük güneşlik. Bakın. Dalga geçiyorum.
Çok soğuk. Kimsenin hiçbir şey yapası yok. Herkes koşuşturuyor. Yağmurdan kaçmaya çalışıyoruz. Şöyle bir donut var. Donut. Buraya geliyorsunuz. Daniel's Donuts. Buradan alıyorsunuz. <laughs> Bakın arkadaşlar, şimdi Türk fırınına gideceğiz. Orada pide, pide alacağız. Ayran içireceğim arkadaşlarıma, deneteceğim. Elizabeth'teyiz. City'deyiz bugün. City Tour. Unilodge. Casper buradan geliyor bakın. Eğleniyoruz. Evet, meşhur börekçimize gelmek üzereyiz. Evet, Melbourne'ün kalbinde, göbeğinde geliyorsunuz, buluyorsunuz burayı arkadaşlar. If you are, if you guys hungry, börek gözleme. See. Bakın çok heyecanlılar deneyecekleri için. Şöyle göstereyim içeriği de size. Burada pideler, gözlemeler.
Uh, we want one borek, the cheese and uh, one zucchini fritter and one gözleme, uh, the cheese and egg.
Gözleme, gözleme. Gözleme, gözleme.
Gözleme.
Gözleme, gözleme, gözleme.
Gözleme. Güneş açtı, güneş. Bayram var burada. Güneş açtı bro.
Güneş kay.
Güneş açtı. Nasıl kafan?
Nasıl kapar?
Bu çocuklar beni öldürüyor ya.